Elazığ'da Ağustos ayının gelmesiyle birlikte şehrin balkonları ve köyler asılan kurutmalıklarla renkleniyor. Köylerde kadınlar kendi yetiştirdikleri sebzeleri dallarından tek tek toplayarak kış için hazırlıyor. Organik sebzeler temiz havada güneşte bekletilince tadı bir başka oluyor. Elazığ'da kurutmalık sezonu açıldı. Şehrin eşsiz lezzetlerinden kurutmalıklar hem kışın hem de yazın vazgeçilmez yiyeceklerin başında geliyor. Kurutmalıkların tarladan sofraya geliş yolculuğu oldukça meşakkatli. Elazığ'ın köylerinde her evde bir sebze bahçesi bulunuyor. Bu köylerden biri de Baskil ilçesine bağlı Kumlutarla köyü. Köydeki kadınlar her yıl Ağustos ayında imece usulüyle kış hazırlıklarına başlıyor.
Bizim burada genelde e, Temmuz'da, şey Ağustos, Temmuz'un sonu Ağustos'ta sebzeler çıkar.
Bir araya gelen kadınlar yetiştirdikleri sebzeleri tek tek dalından topluyor. Ardından toplanan patlıcan, biber ve kabaklar tek tek oyuluyor.
Şimdi sebzeleri kendimiz ekiyoruz. Ondan sonra topluyoruz. Topladıktan sonra böyle kış e, dolmalık biber, dolmalık patlıcan, dolmalık kabak. Onları o şekilde getiriyoruz. Böyle biberleri bu şekil. Oyuyoruz, ipe saplıyoruz. O ipleri güneşe asıyoruz.
Daha sonra içleri oyulan ve dolma için hazır hale gelen sebzeler iplere diziliyor. Güneşte bir hafta on gün kurumaya bırakılıyor. Kuruyan dolmalıklar kışın sofralarda zeytinyağlı ve kıymalı pide şeklinde sunulurken Elazığ'ın vazgeçilmez lezzetleri arasındaki yerini alıyor.